Herkese merhabalar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum her şeyden önce. Ramazan-ı Şerif'i güzel, e, sağlık ve sıhhat içinde geçirmenizi temenni eder ve sonra şimdi de altınla alakalı e, sorunuza geçmek istiyorum. Şöyle bir şey, fiyatlar tabii ki her geçen gün üstüne e, koyuyor. Ama ben bunu şöyle söyleyeyim, sizin sorunuza istinaden ne olacak, nereye gidecek diye. Bunlar daha fragmanlar diyorum. Yani asıl e, seçimden sonra veya seçim öncesi, seçimden sonra, yani piyasaların hareketlendiği, dünyadaki ekonominin, Türkiye'deki işte mali verilerin, enflasyonun hepsini bir araya kattığımızda altındaki ateşin sönme ihtimali yok. Ve bu da diyorum ki daha altındaki yükselişin e, fragmanları diyorum. Önümüzde daha büyük bir e, tsunami var. O yüzden e, altınlar yukarı doğru fırlayacak. E, altında e, yatırım yapmak isteyenler için yeni fırsatlar e, bence değerlendirebilirler. Daha aşağı gelme noktasında e, belki şu an biraz nefes alıyor. Ama yalnız şu an iki bin dört yüzün üstünde, iki bin beş yüz bantlarında altın ve bundan sonrası da biraz daha e, fiyatlar e, tekrar yukarı doğru, yukarı yönlü gözüküyor. Burada biraz bir düzeltme hareketi yaptı gibi geliyor. Çünkü iki bin dört yüz elli bantlarını, iki bin beş yüz bantlarını gördükten sonra iki bin üç yüz doksan bantlarına kadar geçen işte pazartesi gün, işte bugün günlerden cuma, pazartesi salı günleri biraz oralarda bir nefes aldı. Tekrar şimdi iki bin dört yüz otuz otuz beş bandında. Tabii rakamlar buralarda biraz seyredecek ve buradan sonra da yukarı doğru tekrar hareketlenecek. Ama nereden yakalarız, nereden alırız diye düşünenler için bence hiç beklemesinler. Yani nerede müsait görüyorlarsa kendilerini oradan alsınlar. Yakalamak imkansız çünkü bir gece bakıyorsun ansızın gidiyor veya bir dakika sonra bir bakıyorsun fiyatlar değişebiliyor. Şu an e, alım fırsatları için bence değerlendirilebilir. Çünkü şu an altınla ilgili dediğim gibi nefes alma pozisyonunda ve buradan da yukarı doğru e, gitmek için dinleniyor diyebiliriz. Ben sizinle konuşurken farkındaysanız iki bin beş yüz bantlarını ay sonunda göreceğiz diye söylemiştim. Hatırlarsanız diğer şeyde, e, röportajımızda iki bin beş yüz bantları ay sonuna yaklaştı ve gördük. Yani, e, henüz daha ayın e, bugün e, zannedersem on dördü muhtemelen, e, yanılmıyorsam. E, şimdi baktığımızda e, fiyatlar daha da e, yukarı doğru kendini e, alacak. Biz daha ayın on dördünde geçen röportajımızdan bu tarafa e, yaklaşık e, on gün geçti. on on beş gün içinde e, fiyat söylediğimiz rakamın çok çok e, yani hemen e, üstünde, beklentimizin üstünde. Biz ay sonu bekliyorduk bunu, bu rakamları, ama ay sonundan önce fiyatlar e, daha da Yerine oturdu. Şimdi beklenen daha büyük bir sıçrama. Onun için herkes yatırımını yapmak isteyen, altınla ilgili ilişkisi olan herkesi altın noktasında bu şekilde elimizde gelen verilere göre sadece biz bilgilendiriyoruz. Yatırım yapmak, onları değerlendirmek sadece onların inisiyatifindedir. Bir kimseyi yönlendirme yapmıyoruz. Sadece bilgilendiriyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Nisan ayından sonra iki üç bin bantlarına doğru yaklaşır diye düşünüyorum Nisan ayında. E, sonrasında üç bin beş yüz bantları, belki de dört bine doğru, yani altında böyle bir şey bekleniyor yıl sonuna doğru diyeyim ben size. Çünkü doların kırk beş lira olduğu söyleniyor. Devlet biliyorsun yıl sonu hedefini dolarda kırk beş açıkladı. Yani kırk beş lira olursa, ons da bu şekilde yukarı doğru tekrar gitmeye devam ederse altın kaçılmaz dört binlerde.
Aynen. Peki e, piyasada bunun biraz daha farkında mı yoksa şu anda piyasadaki eğilim nasıl gidiyor alım satım anlamındaki?
Şimdi e, insanlar cesaretsiz. Bizde biraz da tatminkar ve e, şükürsüzlük var bazı şeylerde veya e, onu ben şöyle ifade edeceğim. Yani e, eskilerin bir sözü vardı. Hani e, şey yapmıyoruz, e, nasıl söyleyeyim? E, aza e, kanaat getirmiyoruz. Kanaatte sıkıntımız var. Kanaatkar değiliz. E, şimdi e, yani biraz daha işte düşsün, oradan alayım, oradan alayım diye bekleyen bir e, bekleyenler burada hezimete uğradı. E ondan sonra cesaret edip daha da alamıyor. Bu sefer daha da zarar ediyor. Yani şimdi iki binlere geldi ya, çok fiyat yüksek, buradan alınır mı diyenler almadılar ve beklediler. Beklerken iki bin dört yüz bantlarına tekrar yükseldi. İşte iki bin iki yüz, iki bin üç yüz kademeli olarak iki bin dört yüz, şu an iki bin dört yüz elli bantında. Ee, <coughs> pardon. Evet, kademeli olarak çıkıyor. Burada e, asla, yani şunu unutmasın hiçbir kimse, altın yatırımcısı ben kaçırdım buradan işte az daha bekleyeyim, işte tekrar düşer geri ben oradan alırım diye düşünen hepsi kaybetmiştir şu ana kadar ve kaybeder. Düşse de düşmez zaten, altın da düzeltme gelse de zaten o senin dediğin rakamların çok çok üstüne gidecek. Sen bir defa kaçırmışsın treni. Treni kaçırdıktan sonra en son vagona binmek zorundasın. Sonra bir dahaki durakta öne geçersin, sıkıntı yok. Ama orada kalmaktansa sen hedefe ulaşmak için son vagonda da gitsen, ön vagonda da gitsen hedefe ulaşırsın. Ama sen ön vagona binmeyi kaçırmışsan son vagonu da kaçırmamak lazım. Son vagonu kimse kaçırmasın bence altını. Bence buradan değerlendirmek lazım. Ee, Ramazan-ı Şerif'in huzur, bereket getirmesini ve e, huzurlu bir şekilde de herkesin e, yaşamasını diliyorum Ramazan'ı. E, güzel geçiyor Ramazan-ı Şerif. Herkese de bereketler diliyorum. Güzel günler diyorum. Ramazan-ı Şerif'in herkesin tebrik ediyorum sizin vasıtanızla.